Burada su var. Arılar su içiyor. Bu civarda da arı yok. Şu anda havalandı. Gitti. Bu da suyu içti, uçacak ya şimdi. Bakalım nereye gidecek. Gitti. Bakalım yenisi ne zaman gelecek. Burada bir büyük ihtimal ağaçta arı var. Oradan geliyor. Bu civarda arı yok. Bakalım, şu anda hala gelmedi. İkinci tekrar nasıl gelecek? Yerini bulduğum zaman bunu da atacağım bakalım. İkincisi hala gelmedi şu anda. Az önce sık sık gelmişti ama yani sık sık geliyorsa yeri uzak değildir. Yakındır büyük bir ihtimal. Bak, ikincisi de geldi şu anda. Geldi. Kondu şu anda. Böyle çok nadir olur su içmesi. Binde bir içse bile. Ama biri buradaysa sürekli gelir gelir içerler yani. Eğer birisi kovan getirip koymadıysa büyük ihtimal ağaçta. Evet, geldi. Hep de aynı güzergaha gidiyor bunlar. Bakalım, onu takip edeceğiz ne tarafta. Yeri neredeymiş. <clears throat>